Herkese selam, hepiniz tekrar hoş geldiniz kanalıma. Bugünkü bölümde videonun isminden de anlaşılacağı gibi bitenler, favorilerim ya da hiç favorilerimi alamadıklarım, sevmediklerimi size anlatacağım. Onlardan bahsedeceğim. Oldukça fazla bakım ürünü var aslında. Şimdi böyle önümde bayağı bir ürün var. Onlardan bahsedeceğim size. Hem saç ürünleri hem maskeler, birkaç tanecik de böyle makyaj ürünü, parfüm gibi şeyler de önereceğim. Hadi videoya başlayalım. Şimdi öncelikle saç ürünlerinden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz saçla ilgili birkaç kere konuşmuştuk. Bu saç ürünlerinde en çok size hep sülfatsız şampuan kullandığımdan, işte çeşitli takviyelerden bahsetmiştim. Öncelikle bu şampuanları size birkaç öneride bulunacağım. Gerçekten ben yıllardır her çeşit şampuanı denemiş biri olarak bu konuda gerçekten iyi bir gözüm olduğunu düşünüyorum. Şimdi benim saçlarım sürekli ısı işlemi gördüğü için gerçekten çok yıpranan, aslında güzel dalgaları, yıllar önce güzel dalgaları olan bir saçtı. Şu anda o güzel dalgalarını kaybetti ve biçimsiz dalgaları olan, aslında saçım çok ama ince telli olduğu için de işlemleri çok kolay olmayan bir saç çeşidi. Bir ara çok yoğun bir dökülme yaşadım. Bu dökülmede hem gıda takviyesi aldım hem de şampuan çeşitlerini değiştirdim. O sürede gerçekten bir sürü de şampuan kullandım. Şimdi o şampuanlardan en beğendiklerimden size böyle bir derleme yaptım. Onlarla başlayacağım. Öncelikle şu anda halihazırda kullanmaya devam ettiğim bu şampuan. Yani gerçekten bu şampuanı kokusuna bayıldım. Aynı zamanda bu da sülfatsız ve bambulu. Bu beni cezbetti. Ve şu an gerçekten çok memnunum. Bir aydır falan kullanıyorum. Gerçekten istediğimi veriyor. Ben böyle biraz dolgunluk hissi veren, böyle saçı ağırlaştırmayan, yağ hissi vermeyen şampuanları seviyorum. Birçoğumuz öyleyiz zaten. Eğer öyle bir şey arıyorsanız bu sizi mutlu edecektir. Hem sülfatsız olduğu için, hem bambu içeriğine sahip olduğu için, hem çok güzel koktuğu için ve saçı dolgunlaştırdığı için sizi mutlu edecek ürünlerden biri bence. Ona bir şans verebilirsiniz. Bambu demişken bir de size bunu önermek istiyorum. Ama ben bundan çok aşırı memnun kaldım diyemiyorum. Çünkü bu şampuan biraz benim saçımı ağırlaştırdı. İstediğim dolgunluğu ve hacmi de vermedi. Normalde aslında bu markanın ürünlerini çok beğenirim. Çok zaman boyunca kullandım. Hatta şimdi size bir tane çok beğendiğimi de önereceğim aynı markanın. Ama bu bambulusu hem çok zor bulunan bir şampuan. Bunu bana bir arkadaşım önermişti. Çok zor buldum. Yani gratislerde, Watsons'larda satılı herhangi bir yerde yani gerçekten bulamamıştım. Sonra bir eskaza bir yere denk geldi ve oradan edindim. Yarıda bıraktım gördüğünüz gibi. Yani bayıldım diyemeyeceğim ama denemenizde şu açıdan fayda var. Benim çok yakın bir arkadaşım bunu kullanıyor ve çok çok beğeniyor. Yani çok istediği her sonucu ondan almış bir şekilde bana önermişti bunu. Ama ben onun kadar memnun kalmadım. Biraz deneme yanılma yaparak aslında bunu göreceğiz. Bu orta kıvamda diyebileceklerim arasında.
Şimdi aynı markadan gittiğimde eğer böyle bir keratin bakımına ihtiyacınız varsa, daha böyle saçlarınız çok dağınık ve laf dinlemeyen saçlarsa, böyle daha düzleştirici bir etki istiyorsanız o zaman bu seri müthiş. Bunu da ben her zaman kullanamıyorum çünkü böyle saçımı düzleştireceğim zaman özellikle, yani o belliyse banyoda bunu kullanıyorum. Çünkü böyle saça daha böyle keratin etkili olduğu için bir ağırlık veriyor, saçı daha da düzleştiriyor, o dalgaları iyice düzeltiyor. O yüzden düz saçlar bence de kullanabilir ya da böyle biraz daha düzelsin, daha böyle asi saçlardan kurtulmak isteyenler için de mantıklı bir seçim olabilir. Sadece saçı yağlandırıyor, aklınızda olsun. Çabuk yağlandıran bir saç. Kuru saçlar için o yüzden tavsiye ediyorum, yani benim gibi saçlar için. Şimdi bu sülfatsız süreçte dediğim gibi bir sürü şampuan denedim. Memnun kaldıklarımdan biri kesinlikle Yves Rocher'in bu şampuanı. Bunun iki serisi var. Bir böyle saç dökülmeye karşı olan, bir de böyle yeni saç çıkartmaya etkili olan. Bu hangisiydi? Ben ikisini de kullanıyorum çünkü. Bu saç oluşumunu destekleyen serisi. Bundan da çok memnunum. Çok uzun zaman kullandım bunu. Bütün yaz kullandım hatta diyebilirim. Oldukça güzel, kullanışlı. Ben çabuk bitiriyorum niyeyse bunu. Bunu yeni almıştım daha. Eğer yine böyle sülfatsız bir arayıştaysanız iyi gelecek şampuanlardan biri olarak bunu önerebilirim. Bunun kokusu normal standart bir şampuan kokusu. Öyle çok güzel diyemiyorum Herbal'daki gibi. Ama ben etkisini gördüm. Sadece saçla ilgili şöyle bir şey biliyorum. Yani çok uzun süre aynı şampuanı kullanmamak gerekiyor. Bu yüzden arada bir şampuanı değiştiriyorum ben. Siz de eğer böyle sülfatsız saçı çıkarmayı destekleyici bir şampuan arayışındaysanız bu denemeniz gereken ürünlerden biri bence. Şimdi gelelim böyle ya sarı ya da benim gibi kumral ya da böyle sarıya çok yatkın saçlar için yeni bir seri çıktı biliyorsunuz. Neredeyse her marka çıkardı şimdi mor şampuan. Nedir bu mor şampuan? İşte böyle saçın istenmeyen turunculuğunu almak için ya da böyle sarışınlarda böyle bir süre sonra saç doreleşiyor ya, böyle istemediğimiz bir hale geliyor. İlle sarışın olmaya da gerek yok. Bende de oluyor aynısı. O etkiyi kırmak için mor şampuan çıktı. Birçok marka bunu çıkardı. Ben size bundan iki tanesini göstereceğim. Bir tanesi Ashley Joy'un bu mor şampuanı. 15 günde bir kullanıyorum ben. 15 günde bir banyoda 3 ila 5 dakika arası bekliyorum. Saçımın o turunculaşmasını kırmak için yarıyor. Aynı zamanda L'Oreal'in de böyle bir mor şampuanı var. Bunu denemiştim. Bu böyle çok daha sıvı. Bu daha katı. Katı değil de yani bu daha yoğun. Yanlış oldu. Bunun sıvısını sevmedim. Çok aşırı sıvı. Böyle döktüğün an her yere yayılıyor. Bir de zaten rengi mosmor. Bir anda böyle ne olduğunu şaşırıyor insan. Ama onun dışında ikisinin de faydasını gördüm. İkisini de deneyebilirsiniz. Sarışınlar ya da benim gibi kumrallar. Turunculuğa kaçmadan şikayetçiyseniz mor şampuan ben kesinlikle öneriyorum.
Bu ikisi önerilerimden ikisini de denedim. Gerçekten memnun kaldım. Bir tık daha fazla ne derseniz de o zaman Ashley Joy diyorum. Şimdi hepimiz saç maskesi yapmaya üşeniyoruzdur herhalde. Ben de üşeniyordum ama saçlardan çok çektiğim için bu maske sürecini gerçekten çok araştırdım ve azimle yapmaya devam ediyorum. Şimdi size birkaç maske göstereceğim. Birisi yine Ashley Joy'dan. Bu standart bir aslında saç maskesi. Yani şöyle hızlı uzatıyor, böyle hızlı uzatıyor diye bir şey yok ama güzel bir nem veriyor saça. Kokusu güzel, yoğunluğu iyi. Böyle nem etkisi vermek istiyorsanız o zaman bu maskeyi bence değerlendirebilirsiniz. Ya da benim gibi böyle elektriklenmeden aşırı muzdaripseniz, işte benim gibi bir kutu gerekirse sprey sıkıp yine de şuradan böyle saçlar çıkıyorsa o zaman size Aveda'nın bu ürününü önereceğim. Bu üründe gerçekten bu saçın elektriklenmesine karşı çok etkili bir maske. Saça hafif bir ağırlık yapıyor. Çok değil, hafif bir ağırlık. Biraz nem etkisi veriyor ve o ama elektriklenmeyi güzel bir şekilde yok ediyor. O yüzden benim memnun kaldığım ürünlerden biri. Benim gibi bu elektriklenmeden şikayetçiyseniz Aveda. Şimdi böyle banyodan çıktığımızda işte krem mi kullansam, ne kullansam acaba falan diyorsak size iki tane ürün önereceğim. Birinin muhteşem bir kokusu var. Gerçekten çok beğeniyorum. Diğerinin kokusu pek güzel değil ama etkisi yüksek. O da Aveda'nın yine. Bu iki seriyi birlikte almıştım zaten. Bu gerçekten böyle kokusu pek iyi değil ama çok inanılmaz güzel bir etkisi var. Yani saçta böyle bir anda bir açılma yapıyor. Sanki böyle elle taradığımda bile saçım açılıyor ki benim saçım aşırı dolanır. Ashley Joy'un bu kreminde ise kokusuna ben tav oldum. Gerçekten o kokusu, kıvamı çok iyi. Çok böyle yağlı yağlı his vermiyor. Bence güzel kremlerden birisi. Saçın bakımı ile ilgili bir de haftada bir, özellikle pazar günleri bakım günü yapıyorum ben. Pazar günleri mutlaka yaptığım son zamanların en popüler maskesine tabii ki bu. Görüyor musunuz? Evet. Bunu da çok duydum, çok şey yaptım. 3 aydır kullanıyorum. Ve şu andan bile bayağı memnunum gerçekten. Bunu böyle saç diplerine iyice yedire yedire saçları besliyoruz. Bir saat falan saçımızda kalması gerekiyor banyo öncesi. Saçta böyle yapış yapış kalmıyor. Çıkıyor kolayca saçtan. Bazen biliyorsunuz böyle 4-5 kere şampuan yapmak gerekiyor. Çok yağlı bir şey. Özellikle doğal yağlar kullandıysak. Öyle bir etkisi yok kesinlikle. Ben kısa zamanda etkisini gördüm diyebilirim. Saçın buralarına sürmüyoruz. Sadece deriye sürüyoruz. Yani deriden arındırıyoruz saçı. Deriden besliyoruz. O yüzden eğer böyle saç uzama probleminiz varsa denenebilir uygun fiyatlı seçeneklerden biri bence. Ben memnun kaldım. Saçım çok dökülüyordu. Gerçi ben bir sürü ürün kullanıyorum bir anda. Ama memnun kaldığım şeylerden biri bu kesinlikle.
Şimdi size bu son zamanlarda çok popüler olan bir saç ürünü daha var. Biyotin takviyesi. Ondan bahsetmek istiyorum. Daha önce söylemiştim aslında. Bu biyotin küçük ayıcıklar, hatta içinden göstereyim. Çok az kalmış. Şöyle. Bu böyle jelibon gibi. Bu saç biyotini aslında. Hatta bugün almadım, alayım. Ben bunu kullanmaya başladığımda Türkiye'de satışı yoktu. Benim tırnaklarımda ve saçlarımda her zaman böyle bir problem vardı. Tırnaklarım çok güçsüzdür, kağıt gibidir, kolay kolay uzatamam. Uzun tırnak sevmem zaten ama uzattığım zaman da çok çabuk kırılır. Güçsüz tırnak yapım var yani. Hem onu beslemek hem de saçlarımın döküldüğü ve böyle yıprandığı zamanlara takviye olması adına bunu keşfettim. Geçen yazdan beri düzenli kullanıyorum bunu. Amazon'dan alıyordum aslında ama şimdi bunun muadilleri Türkiye'ye gelmiş. Aynı birebir bu kutu değil ama muhtemelen içeriği aynıdır. Sadece ben bunu kullanıyorum. Eğer edinebilirseniz bunu tavsiye ederim. Edinemiyorsanız da Türkiye'deki muadili var. Onu deneyebilirsiniz. Oldukça memnunum. Tadı güzel, şekli çok tatlı, etkisi güzel. O yüzden benim kesinlikle tavsiye edeceğim biyotinlerden biri bu. Birazcık yüz temizliğine geçelim istiyorum. Benim gerçekten bayıldığım yüz temizleme suyum. Bioderma'nın bu ürünü gerçekten müthiş. Ben çok beğeniyorum. Böyle gerçekten çok makyaj yaptığım zamanlar da olduğu için yüzümdeki o makyajı temizlemek hep işkence olmuştur bana ve bir sürü ürün kullandım gerçekten. O yüzde kalıntıyı çıkarmak, kirpik diplerini temizlemek hep böyle bir sorun olmuştur. Ama Bioderma'nın bu ürünü gerçekten çok böyle zorlamadan, gerçekten hafif böyle ovalayarak bizim işimize çok kolaylık sağlayan bir ürün. O yüzden bundan kesinlikle vazgeçmiyorum. Kesinlikle kullanmaya devam edeceğim. En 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 tavsiye ettiğim ürünler arasında kesinlikle Bioderma'nın bu ürünü var. Genelde eczanelerden alıyorum ama artık her yerde var. Yani online'da da alabiliyorsunuz. Kesinlikle tavsiye ederim. Yağlı hissi sevmiyorsanız, ki çoğu kişi sevmiyor. Ben direkt buralarda mesela yağ bezesi yapıyor. O zaman bu kesinlikle doğru bir ürün. Şimdi bir de sevmediğim bir şey göstereceğim. Yves Rocher'in bu yüz temizleme yağı diyeceğim. Gerçekten hiç beğenmediğim bir ürün. Ya ben zaten yağlı ürün sevmem. Bunu da niye almışım bilmiyorum. Herhalde denemek için aldım ama hiç beğenmedim. Çünkü bir kere yüzün o yağını hiçbir şekilde arındıramıyorsunuz. Yüzümü jelle bir tur daha yıkamak zorunda kalıyorum. O yüzden hiç beğenmedim bunu ki Yves Rocher'yi çok severim. Ama bu ürün hiç benlik değil. Eğer böyle yağlı hissiyat sevmiyorsanız sizlik de değil. Şimdi size çok bilinmeyen ama etkisini çok çok yüksek derecede gördüğüm ve bence birçok kişinin bu ürünü bulmak isteyeceğini düşündüğüm bir üründen bahsedeceğim. Hop, düşürdüm.
O da bu leke kremi. Şimdi bu ürünü normalde 3 hafta düzenli kullanın diyor. Ben 1,5 aydır kullanıyorum ve muazzam gerçekten. Eğer bu ozonlu bu arada leke karşıtı krem diye geçiyor ve böyle düzenli akşamları yatmadan önce kullanmanız gerekiyor. Ben gerçekten inanılmaz memnun kaldım. Şuralarımda böyle geçmişten kalma birkaç lekem vardı. Onlar üzerinde kullanıyorum ki lekeler biliyorsunuz yeni çıktığı zaman da eğer bir yaraysa, yanıksa vesairese, ki benim gibi sakar bir insanın çok yanık lekesi var. O tarz lekeleri yeniyken tedavi etmek gerekiyor. Yani yara çok zaman geçtikten sonra genelde leke tedavisi yapılmıyor. Ama ben bu ürünün gerçekten yüzümü lekelerini azalttığını ve beyazlattığını kanıtlayabilirim yani. Bunu eski resimlerimden bir şekilde kanıtlayabilirim. Çok çok memnun kaldım. Eğer leke probleminiz varsa, sivilce lekeleriniz varsa, herhangi başka bir yara, yani tabii ki de yarık gibi bir şeyden bahsetmiyorum ama yanık lekesi gibi bir şey olabilir. O tarzda sorunuz varsa bu müthiş bir ürün. Kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum. Bunların hepsini toparlayıp link yapacağım aşağıda. Oradan detaylı bakabilirsiniz. Sizin için kolaylık olur diye düşünüyorum. Şimdi size önermeyeceğim ve böyle almanıza hiç gerek olmayan bir şey daha söyleyeceğim. Tchibo'nun bu ısıtıcılı kirpik kıvırıcısı. Ben bunu büyük bir zevkle ve şevkle aldım. Dedim ki inanılmaz güzel bir şey. Kesinlikle çok iyi olsan. İlk yapışta böyle bir şey yarar gibi oldu. Sonra yok yani. Çok anlamsız. Hiçbir işe yaramıyor söyleyeyim. Yani böyle azıcık bir ısı veriyor zaten kirpiğe. O da bence hiç etkili değil. Ben hiç beğenmedim. Boşu boşuna para vermenize gerek olacak bir ürün kesinlikle değil. Bir tane de gözaltı serumu önermek istiyorum. Kendi kullandığım, denediğim, test ettiğim. O da L'Occitane'ın bu ürünü. Bu ürünü gerçekten bir süredir kullanıyorum. Ne kadardır? Bir 7-8 aydır kullanıyorum. Bazı zamanlar çok uykusuzluk çektiğim oldu. Gerçekten göz altlarımın böyle mosmor olup böyle gözlerimi açamadığım oldu. O süreçte aslında etkisini daha çok hissettim. Normal günlük rutininde böyle ay evet sabah kalktım bir anda gözlerim muhteşem oldu, gözaltım şahane oldu değil. Ama çok yorgun hissettiğimizde, morartımızın arttığında, uykusuz kaldığımızda ya da böyle kötü bir günün ardından kötü bir güne uyandığımızda o suratımızdaki ifadeyi daha böyle yumuşatan bir etkisi var. Eğer bir gözaltı serumu arayışındaysanız şans vermeniz gereken ürünlerden biri olduğunu düşünüyorum. Şimdi sevmediğim ürünlerden devam edeceğim galiba. Sevmediğim ürünlerden biri, araya karıştırayım, biraz makyaj yapayım. Flormar'ın bu rimeli.
Çok bana methetmişti bir satışçı arkadaş ama gerçekten hiç beğenmedim. Yani hiçbir etkisi olmayan bir rimel ki Flormar'ın bazı ürünlerini çok severim. Hatta hatırlıyorsanız size bir tane göz kalemi önermiştim. Ay, alan çok olmuş. Çok teşekkür ederim. Çok beğenmişler. Benim de favorim. Hatta bu beğenmediğimin arkasına hemen onu göstereyim. Bakın minicik bırakmışım. Flormar'ın 106 numarası. Bu kahverengi kalemi müthiş bir kahverengi. Yani bu kadar güzel kalem varken keşke güzel bir rimel de söyleseydim. Ama olmadı. Şimdi bir de son zamanlarda biliyorsunuz Selin Beauty diye bir marka çıktı Selin Ciğerci'nin. Onun ürünlerini çok merak ediyordum. Birkaç arkadaşım çok beğenmişti. Onun BB kremini denedim ben. Onu göstereceğim size. Çok beğendim. Kesinlikle biliyorsunuz Garnier ve Note'un BB kremleri çok konuşulur genelde. Çok iyi, çok güzel falan diye. Bu müthiş. Ben kesinlikle çok öneriyorum size. Çok beğendim. Yoğunluğu, kıvamı harika. Benim kullandığım light rengi. Çok beğeniyorum ben. Hiç bence fondöten vesaire hiçbir şeye gerek yok. Böyle az orta kapatıcılık ama böyle o renk dağılımını müthiş bir şekilde yapıyor. Çok beğendim. Kesinlikle deneyin bence. Benim gibi çok dudağı çatlayan, böyle işte sürekli kalem sürdüğü için kuru kuru olan kişiler için nemlendirici tabii ki de vazgeçilmez bir şey. Nemlendirici konusunda çok arayışım oldu. Bir ara hatta 5-6 yıl önce bir sivilce ilacı kullanmıştım. Roaccutane değil de muadili bir şey. O zaman tabii inanılmaz bir dudak kuruluğu yapıyor. Sürekli bir nemlendirme gerekiyor. Dudaklar kanıyor artık kuruluktan. O süreçte benim tek bir yardımcım olabilmişti. O da Blistex'in bu Matte Plus dediği lip balm'ı. Bunun dışında hiçbir şey benim dudaklarıma iyi gelmiyor. Bu gerçekten böyle dudağıma nemlendiren tek ürün diyebilirim. Diğerleri gerçekten hiç fayda sağlamıyor bende. Hemen çıkıyor, hiç olmuyor. Bu ama muazzam gerçekten. Size bir nemlendirici önereceğim. Bunu nemlendirici videomda da söylemiştim. Benim düzenli kullandığım Estee Lauder'dan bu harika nemlendirici, günlük nemlendirici. Gerçekten karma, her cildin kolaylıkla kullanabileceği salatalık kokulu müthiş bir krem. Hatta dibi kaldı. Şöyle göstereyim, yeni sipariş ettim. Yani bu gerçekten müthiş. Başka hiçbir arayışa girmeyin. Eğer böyle karma benim gibi ya da böyle orta, kuru orta diyeyim. Çok yağlı cilde belki olmayabilir ama müthiş bir nemlendirici. Kesinlikle tavsiye ederim. Çok indirime giriyor. İndirimleri de takip edin. O süreçte faydalanabilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi size bir oje önereceğim.
Biliyorsunuz son yıllarda herkes nude tonlar seviyor. Farda, rujda, ojede vesaire. Ben ojeler içinde böyle müthiş, böyle güzel bir renk bulamadım. Siz de bulursanız lütfen bana atın. Bu markanın Jennifer Lopez'e özgü bir rengiymiş bu. Ben bunu geçen yaz bulmuştum ama şu an hiçbir yerde stoğu yok, bulamıyorum. Lütfen bulursanız bana da söyleyin, <laughs> ben de alayım. Çok beğeniyorum. Müthiş bir renk. Böyle bir oje seviyorsanız kesinlikle diyorum, kesinlikle verdiğiniz her paraya değen müthiş bir renk gerçekten. Zaten Jennifer Lopez'e bayılırım. Onun serisini böyle güzel bir renk olduğuna da pek şaşırmadım. Eğer bu renge bayılıyorsanız kesin diyorum size. Kesin tavsiye ediyorum. Şimdi bir de size ayak kremi önermek istiyorum. Bu ayak kremi aslında yurt dışında satılıyor. Türkiye'de satılmıyor ama artık her şey biliyorsunuz online'da var. Benzerleri olabilir. Hiç eşek sütü kremi duydunuz mu bilmiyorum. Eşek sütü kremi genelde Yunanistan'da çok kullanılan, cilde çok iyi gelen bir krem çeşidi. Bunun sabunu var, şampuanı var. Yani Yunanistan'a daha önce gitmiş ve gezmiş insanların çoğu zaten girdikleri her yerde eşek sütü ürününün satıldığını görmüştür. Ben bu markanın aslında bir sürü şeyini kullandım ama ayak kremi bence en en iyisi. Eşek sütünün de faydalarını okuyun, cilde inanılmaz iyi gelen bir şey. Bu muadilleri, yani eşek sütü kremi, sabunu, şampuanı vesairesi çok çok faydalı cilde. Türkiye'dekilerini hiç kullanmadım ama eğer bulabilirseniz bu ürünü online'dan alabilirsiniz diye düşünüyorum. Donkey Milk bu markanın adı. Ayak kremi ve gerçekten ayak kuruluğu çok yaşayan, işte ayakları sertleşenler için çok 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 iyi. Ben diğer markaların çok şeyini kullandım ama bundaki etkiyi hiç görmedim. Ayak bakımında böyle bir şeye ihtiyacınız varsa bunu bulamazsanız eşek sütü içeren diğer ürünlerden deneyebilirsiniz. Benzer içeriklerdedir sonuçta. O yüzden fayda sağlayacağını düşünüyorum. Eşek sütü ürünlerini de hiç denemediyseniz, hiç haberiniz yoksa bugüne kadar kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. El kremi, yüz sabunu, ayak kremi, vücut kremi gerçekten muazzam. Mutlaka denemelisiniz. Evet, şimdi size bir gül suyu önereceğim. Gül suyu içinde de biliyorsunuz işte birçok video çektim kil maskesi ile ilgili ve her seferinde gül suyunu öneriyorum. Doğal gül suyunu öneriyorum. Geçen gün bir takipçim nereden bulacağız bu kadar orijinal gül suyunu demişti. Çok haklı. Yani bu biraz güven işi galiba. Deneye deneye, yanıla yanıla göreceğiz. Ben de hep deneye deneye gördüm. Şu anda hangisini kullanıyorsunuz dersen de Homemade Aromatherapy'nin bu gül suyunu kullanıyorum. Hem yani doğal olduğuna inanıyorum.
Takip ettiğim bir marka, ürünlerini çok denediğim bir marka. Hem böyle şişesi cam, işte şık, hoşuma gidiyor. %100 gül suyu olduğunu söylüyorlar. Yani markaları da biraz takip etmek lazım bu konuda. Hani sadece böyle doğal ürünler yapan kişiler bence bu konuda biraz daha önde gidiyor olabilir ama her ürünü yapıp bir de gül suyu da çıkarayım diyenlere bilemiyorum. O konuda hani çok güvenim yok açıkçası. O yüzden bu şişeyi öneririm. Deneyebilirsiniz. Kokusu da zaten böyle tam tam gül suyu gül suyu. O yüzden de biraz daha içim rahat. Dediğim gibi böyle cam şişede olması da bence daha sağlıklı. Eğer gül suyu arayışındaysanız denemeniz gereken, benim tavsiye edebileceğim ürünler arasına bu da giriyor. Şimdi size hiç beğenmediğim bir şey göstermek istiyorum. Son zamanlarda biliyorsunuz dünyaca böyle daha naturalliğe, daha doğallığa, daha yeşile, daha geri dönüşüme yöneldik hepimiz. Biraz daha böyle sağlığımızı düşünür olduk. Sülfatsız şampuanlar kullanıyoruz. İşte alüminyum içermeyen deodorantlar kullanıyoruz vesaire. Ben de buna istinaden bir tane deodorant deneyeyim dedim. Bu yani denemeseydim <laughs> keşke. Korkunç kokulu. Hiç işe yaradığını düşünmüyorum. İyi hissettirmiyor bence. Hiç beğenmedim ki Nivea'nın ürünlerinin bazılarına da bayılırım. Mesela vücut sütünü kullanıyorum. O vücut sütünün hastasıyım gerçekten. Gerçekten vücut sütü, onun gibi iyi bir vücut sütü bilmiyorum. Ama bu olmamış. Yani kadınlar güzel kokmayı sever. Yani bu kadar kokmayan, hatta böyle şey gibi kokan, nasıl diyeyim, böyle ispirtomsu kokan bir deodorant olamaz yani. Hani bir kadın niye böyle bir kokmak istesin? Hiç yakıştıramadım, olmadı. Bunu almayın bence. Sevmedim. Son olarak size aslında bunu söylemeyecektim ama sonra dedim ki hayır söyleyeyim. Parfüm soruyorsunuz. En beğendiğim ve yıllardır vazgeçemediğim, kokusuna bayıldığım parfümü önereceğim. Ve sonra videoyu bitireceğim. Narcisa'nın bu parfümü gerçekten oh, yani böyle bir parfüm arayışındaysanız, güzel kokayım, geçeyim, ay ne kokuyorsun, parfümün ne desin diyorsanız bu o. Gerçi o birazcık ten işi. Herkesin tenine her parfüm yakışmıyor ama bu bende öyle dedirten bir parfüm. Gerçekten birkaç kişi pardon parfümünüz nedir falan dedi bana. Çok hoşuma gidiyor öyle. Birçok kişinin de hoşuna gider zaten. Bende kalıcılığı çok yüksek. Çok beğendim. Geçtiğim yerden kokumun arkamdan devam ettiği güzel bir parfüm. Eğer böyle bir arayıştaysanız benim en favori parfümüm bu. Zaten her yerde var. Kolaylıkla bulabilirsiniz. Fiyatı birazcık yüksek tabii. Çünkü son zamlardan sonra parfümlerin fiyatları inanılmaz arttı. Ama bunun iki boyu var. Küçük boyunu alabilirsiniz. Az az sıkarak artık idare edebilirsiniz. Ben zaten iki parfüm kullanıyorum. Kullandığım favorilerimden en başı bu. Diğeri de Burberry'nin bir kokusu. Dönüşümlü kullanıyorum. Çok aşırı da parfüm almıyorum. Çünkü gerçekten evde ziyan oluyor, bozuluyor.
Parfüm sonuçta süreli bir şey. O yüzden paraya kıyacağım, güzel kokmak istiyorum, müthiş böyle bir parfüm arıyorum diyorsanız bu. Evet, benim önerilerim, favorilerim bu kadar. Genelde zaten beğenilerim üzerine konuştuk. Beğenmediğim birkaç şeyi size ekledim. Tabii ki bunlar zamanla daha da gelişecek, eklenecek, çıkacak. Şimdi bu aylık bu kadar. Bir sonrakinde sadece aslında makyaj ürünü beğendiklerim, favorilerim, beğenmediklerim diye göstermeyi düşünüyorum. Bu böyle bakım yoğunluklu bir şey oldu. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz bir sonraki videoda.